Dün Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, partisinin ev sahipliğinde düzenlenen Liderler Buluşması'nın ardından C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ile birlikte Saadet Partisi Genel Merkezi önünde açıklama yaptı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun adı duyuruldu. Açıklanan karar sonrasında siyaset sahnesi hareketlenirken, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesi durumunda C H P Genel Başkanlığı görevini bırakıp bırakmayacağı merak konusu oldu. Bu soruya cevapsa altı liderin imzaladığı ortak mutabakat metnindeki bir maddede yer aldı. onuncu maddede şu ifadeler yer aldı: "Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin tamamlanmasıyla birlikte mevcut Cumhurbaşkanının varsa siyasi parti üyeliği sona erecektir." Böylece Kılıçdaroğlu'nun seçilmesi durumunda parti rozetini çıkarmayacağı, bunun için güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin tamamlanması gerektiği belirtilmiş oldu. Ancak bu noktada Kılıçdaroğlu'nun ve ittifak yaptığı diğer liderlerin partili Cumhurbaşkanlığına yönelik eleştirileriyle çeliştiği gündeme geliyor. C H P lideri daha önce yaptığı açıklamalarda, "İnşallah yeni Cumhurbaşkanımız partili olmayacak, daha yukarıda olacak, anayasaya göre yemin edecek. Kazandıktan sonra partisinden ayrılacak ve yeminli partisiz bir cumhurbaşkanı olarak görev yapacak. Partili birisinin cumhurbaşkanı olmasını doğru bulmuyoruz" demişti.